Değerli izleyenler, bugün sizlere çok güzel bir ders anlatacağım. Dersimizin konusu Türkçemizin zenginliği. Çok zengin bir dil Türkçe. Onun için bugün dersimi şeye ayırdım. Lehçelerimiz, zenginliğimiz. Konumu oraya ayırdım. Şimdi tabii ki çok lehçemiz var. Ama ben arasından iki tanesini seçtim. Bunların üzerinde genişçe duracağım. Bir tanesi İstanbul lehçesi. Bakıyoruz. İşte İstanbul lehçesi. Bir tanesi de canımız, ciğerimiz, böbreğimiz. Yani bu da bizim Bayburt lehçemiz. İkisinin arasındaki farkı size anlatacağım. Nedir? Aradaki fark nedir? Bunu özet bir şekilde size net bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle İstanbul Türkçesinden başlayalım. Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun? Ya Allah aşkına böyle bir cümle olur mu ya? Ya böyle bir cümle kurulumu olur mu ya? Sen karşıdakinin hatırını mı soruyorsun? Hakaret mi ediyorsun? Onu aşağılıyor musun? Ne demek ya? Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun? Sana ne ya? Sana ne? Adam böyle derse ne edeceksin? Olmaz. Olmaz. Bir de öz Türkçemize geçelim. Bayburt yöremizin o güzel lehçemize geçelim. Bir de oraya bakalım. Vola gada neydirsen? Vola gada neydirsen? Ya şu cümledeki asalete bakın ya. Ya şu cümledeki asalete bakın ya. Ya böyle bir şey var mı kardeşim ya? Bir cümlede sen bu kadar samimi olacaksın. Bir de yukarıya bak. Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun? Yok böyle bir şey ya. Aradaki farkı siz de anlıyorsunuz. Değil mi? Anlıyorsunuz. Anlıyorsunuz yok. Anlıyorsunuz. Şimdi isterseniz tek tek bunları inceleyelim. Mesela merhaba. İşte Bayburt lehçesinde volaya eşdeğer gibi desek de tabii ki vola ona gene beş basar. Böyle bir şey. Kardeşim. Bir anlama gelir kardeşim. Gel buraya gada. Abi, dayı, emi, emimin oğlu. Bir çok anlama gelir ya. Böyle bir kelime belki de başka bir dilde de yok. Gelelim buraya. Ne yapıyorsun? Soruyor. Ne yapıyorsun? Sana ne ya? Sana ne ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Bu ne samimiyetsiz, bu ne ciddi cümle ya. Gel buraya. Neydirsin? Neydirsin? Ya adam erir karşıdaki adam bunu duyunca ya. Yapmayın gözünü seveyim ya. Yani kısacası Konunun özü şudur. Size burada vermek istediğim mesaj aslında şudur. İstanbul Türkçesine biz bir çizik atıyoruz. Bayburt Türkçesine devam ediyoruz. Hatta yetmiyor, İstanbul Türkçesini siliyoruz. Oh be, kurtulduk.